Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir makine ile karşınızdayım. HECTOR LINEARX diye bir marka. Dostlar, gerçekten çok şahane bir makine yapmışlar. Yani profesyonel salonda çalışıyorsanız gerçekten işinizi bu görür dostlar. En büyük özelliklerinden bir tanesi de çok sessiz çalışması. Adamlar gerçekten çok güzel makine yapmışlar. Artı trafo motor, yani makinede ısınma, zorlanma, takılma, herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bugün test ettim. Bugün gün boyu onunla saç kestim. Gerçekten çok süper makine yapmışlar. Birinci özelliği dostlar, bataryası tam 5 yıl gidiyor. Yani uzun ömürlü, iyi bakarsanız 10 yılda gider bu makine. 2000 amper kapasiteli, 180 dakika şarj oluyor dostlar. Bunun 90 dakikası full saç kesersiniz. Maksimum 12-10 saç kesersiniz. Bu da gerçekten çok iyi rakam. Artı 4400 derecede yüksek karbonlu paslanmaz çelikten diş yapmışlar. Yani dişi insanlar hissetmiyor. Yani deriye temas ettiği zaman hissetmiyor. 3 metrelik uzun bir kablo koymuşlar. İsterseniz onunla da çalışabilirsiniz. İsterseniz şarjla da çalışabilirsiniz dostlar. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Artı taraklarını da çok iyi geliştirmişler. Çift mıknatıs koymuşlar dostlar. Kesinlikle makineden düşmez. En büyük özelliği de bu. Artı tarakların ağzını geniş yapmışlar. Tarakları 5 numaraya kadar dostlar. Zaten bütün makinelerin tarakları 5 numaradır. Daha fazlası dediğim gibi saçı kesemezsiniz. Bu da en yüksek tarağı dostlar. Makine gerçekten çok güzel dostlar. Ses kesinlikle duymuyorsunuz. Özellikle de çocuk saçı keserken biliyorsunuz çocuklar makinenin sesini duyduğu zaman daha çok ürperiyorlar. Evet dostlar, şimdi makineyi yakından Evet arkadaşlar, makineyi yakından inceledik. Makinenin boyu bu kadar. Makine çok hafif, sesi de bu şekilde dostlar. Yine dediğim gibi mıknatıslı tarak yapmışlar. Yani düşme riskini sıfıra indirmiş. Yani Hector kendini çok iyi geliştirmiş dostlar. HECTOR LINEARX motor dostlar. Makine gerçekten çok şık, çok güzel. Elinize tam oturuyor. Kaymaması için özel plastik yapmışlar dostlar. Gördüğünüz gibi. Yine ayar yeri burada dostlar. 5 milim ayarı var yani. Bununla sakal da kesebilirsiniz, saç da kesebilirsiniz, vücut kılı da alabilirsiniz dostlar. 2 yıl garantisi var dostlar. Yine dediğim gibi makineyi aldığınız zaman bu tarz belgeler çıkmak zorundadır. Bununla gittiğiniz zaman garanti kapsamına girer ve makinenizde herhangi bir sorun, sıkıntı yaşadığınız zaman garanti kapsamında yaptırabilirsiniz dostlar. Yine içinden temizleme fırçası ve yağ var dostlar. Bu bütün makinelerde var aslında. Evet, soracaksanız alınır mı bu makine? Kesinlikle alınır dostlar. Biliyorsunuz makineler kendini güncelliyor. Evde de kullanmak istiyorsanız bu makineyi de alabilirsiniz dostlar. Evet arkadaşlar, bu makineyle ilgili başka sormak istediğiniz soru varsa yorum bölümüne yazarak sizlere daha da yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.